Şimdi efendim siber güvenlik anlamdaki konuşmasını yapmak üzere Palo Alto Networks Bölge Müdürü Merih Önder bizlerle birlikte son otuz saniye içerisinde ben de sahnede sizinle birlikte olacağım ve de sunumunuzdan bahsedeceğiz. Buyurunuz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi geçersek en kolayı. Merhabalar, Merih Önder ben. Palo Alto Networks'te yedi yıldır görev yapıyorum. Bölge e, satış müdürü olarak. Ee, daha önce e, sevdiğim arkadaşlarımdan bu tarz C X O Medya, I B C eventleri gibi e, eventlerde onar dakikalık sunum yapacak kardeşlerim, arkadaşlarım sorduklarında abi biz ne anlatalım diye. Arkadaşlar kimsenin aklında hiçbir şey kalmaz. Bir fıkra anlatın, insanları eğlendirin, aklınızda bir şeyler kalır, akılda kalırsınız diye tavsiye verirdim. Kendi tavsiyeme bugün kendim uymayacağım. Çünkü konu başlığı hoşuma gitti. Ee, A I in Cyber Security, yani iki tane aslında top trending konu e, diyebiliriz. E, dolayısıyla aslında kırk beş dakika süren bir sunumu çalıştım. on iki dakika içerisinde tahminim bitirmeyi planlıyorum. Özetlemeye çalışacağım. Tabii ki gün içerisinde buradayız, bekleriz. Şimdi A I bir defa hem özel hayatımızda hem e, iş hayatımızda zaten e, zaten içerisindeydi, çok hızlandırılmış bir şekilde girdi. Tamamen ilk bir numaralı gündem. Şimdi Palo Alto Networks'un A I'ye bakış açısı aslında ikiye ayrılıyor. E, bu arada sunum yaparken aslında aklınızda kalmasını istediğim iki tane slide olacak. Onları da yeri geldiği zaman söyleyeceğim. E, günün sonunda gün içerisinde çok sunucudan çok kıymetli şey dinleyeceksiniz. Aklınızda her şey kalmayacak. İki slide'ı özellikle vurgu yapacağım. Biri bu değil. E, Generative A I, e, yani Palo Alto Networks'un A I'ye bakış açısı aslında ikiye bölünüyor diyebiliriz. Biri Generative A I. Generative A I nedir? E, genel amaçlı, işte çok yönlü modellemeleri kullanıldığı, kreatif çıktılar beklediğimiz A I olarak biz buna bakıyoruz. Bugün ajandaya baktım, Generative A I subject'te beş altı tane sunum var. Bunu yeterince dinleyeceksiniz. Ee, bizim bir diğer bakış açımız aslında Precision A I. Precision A I da e, şu, e, bu Generative A I gün içinde çok örnek e, dinleyeceksiniz ama işte restoranlardaki chatbotlar olabilir, işte saçım, saçım yok bir saç yaptırdım, güzel bir video yaptım vesaire, e, bunlar olarak alabiliriz. Precision A I e, hedefli, e, iyi tanımlanmış, e, hata, hata lüksü olmayan datalardan yapılan yapay zeka modelleri olarak düşünebiliriz. Buna bir örnek otonom arabaları verebiliriz. Yani bu otonom arabanın kırmızı ışığı görmedim, yok frene basamadım deme şansı yok malumunuz. O da bir A I, yapay zeka üzerinde çalışıyor. Biz aynı şekilde siber güvenliğin de bu arada e, bu ikisinin bir e, karışımı olarak daha çok Precision A I ile beraber ele alınması gerektiğine inanan bir şirketiz. Peki neden bu Precision A I e, konusu bu kadar önemli? Biraz ondan bahsedeceğiz. Şimdi bir defa e, biz kendimizi nasıl koruduğumuzu e, ve sizlere nasıl yardımcı olabileceğimizi anlatmadan önce e, bu yapay zekayı tabii ki karşı tarafta kullanıyor.
Karşı taraf yapay zekayı kullanarak çok daha hızlı bir şekilde atak üretebiliyor, çok daha hızlı bir şekilde bunu scale edebiliyor, çok daha yeni vektörleri bir ChatGPT üzerinden bir malware sample yapmak, bir Python kod yazmak kadar kolay bir şey. Dolayısıyla bu karşı tarafın elinde olduğu için e, elinde var. Bunu cebe koyalım. E, aklınızda kalmasını ümit ettiğim, faydalı olacağını düşündüğüm kendimce iki slayttan birincisi bu. E, şimdi bizim Palo Alto Networks olarak Unit kırk iki diye kurulduğumuz günden beri bir ekibimiz var. Bu ekip aslında bizim ürünlerimizin siber güvenlik database'lerini güncelleyen e, ekip, e, araştırmalar yapan. Bu ekip aynı zamanda proaktif e, siber güvenlik servisleri de veriyor. Artı ek olarak e, olay müdahale hizmetleri de e, veriyor. Bizim kendi ekibimizin yapmış olduğu e, araştırmalara, yani kendi yaptığımız hizmetlere göre iki bin yirmi bir yılında e, bir hacker e, bir zafiyetten faydalanarak bir müşteri ortamına girdiği zaman ortalama kırk dört gün içerisinde bir veriyi alıp dışarı çıkabiliyor. Bu iki bin yirmi iki yılında otuz gün, iki bin yirmi üç yılında beş gün, son zamanlarda bu saatlere kadar düştü. Bunu da yaparken bu arada bu olay müdahale esnasında bizim verileri toplamamız zaten yaklaşık dört gün. Bunu da e, olay müdahale yapmamız, e, olay müdahale, başarılı bir olay müdahale ulaşmamız da ortalama olarak altı gün sürüyor. Dolayısıyla e, burada bir sorun var. E, sorun büyük. E, çünkü e, karşımızdaki kişi içeri girdikten sonra saatler içerisinde veri alıp gidebilirken biz daha altı gün içerisinde bunu ortalama remediation yapmaya çalışıyoruz. Karşı tarafta A I kullanmaya kullanıyor. Biz bu arada aslına bakarsanız iki bin on dokuz yılında kendi Cortex X D R ürünümüzü tanıttığımızdan beri bu resmin böyle olacağını da anlatan bir şirketiz. Ee, söylemiş olduğumuz üzere biraz tahminimizden de hızlı geldi. Ee, işte doğrusu isterseniz. Peki biz e, Palo Alto Networks A I transformasyonu olarak en özetiyle ne yapıyor? Bir defa bizim kendi e, ürünlerimizi e, şey yapıyoruz. Biraz sonra bahsedeceğim. Bizim kendi ürünlerimizin içerisinde tabii ki Machine Learning, binden fazla A I modeliyle beraber siber güvenlik istihbarat database yönetimi bunu yapıyoruz. Bu zaten cepte. Artı son iki buçuk yıl içerisinde kullananlarınız var. Bizim çok ciddi bir anlamda e, herkesin duyurduğu, bu, bu ikinci kısmı Generative A I'yi biraz kaldırabilir. E, Copilot gibi e, grafik arayüzlerimizin aslında çok e, birbirine benzediği, e, şey, A I kullanarak geliştirilen yeni arayüzler duyuruldu. E, Mart ayında duyurulacak olan yeni e, versiyonları var. Dolayısıyla kendi ürünlerimizin iyileştirilmesi için M L ve A I'yi kullanma, kullanıyorduk, kullanmaya devam edeceğiz. E, ve kendi operasyonel verimiz, sonuçta biz sizlere bir siber güvenlik iş ortağı olmaya talibiz. E, Burada da kendi işlerimizde önceliklendirmek için kendi şirketimizde Palo Alto Networks'te A I First yaklaşımı var. Yani bizim kendi proseslerimizle operasyonda işi A I ile yapılabiliyorsa Palo Alto Networks'te burada A I'ye doğru gidiyoruz. Şimdi biz kendi ürünlerimizde bunu kullanıyoruz derken bizim A I serüvenimizin başlangıç tarihi iki bin on üçtür. Ee, kullanan müşterilerimiz var içeride, tanıdık görüyorum. Bizim sandboxing servisimiz iki bin on üçten beri zaten A I kullanıyor. Bu ne yapıyordu? Bir malware geldiği zaman bir şüpheli dosya, karar veremediyse ben bunu cloud'a göndereyim, bunun içinde bir zararlı var mı yok mu sıfırıncı gün bunu analiz edeyim ve bundan bir çıktı üreteyim. O gün bugündür. E, biz satın almalarla da kendi içimizde de ürün geliştirmelerle büyüyen bir şirketiz. E, bizim e, C A S B'imizde, bizim e, otomasyon tool'umuz, e, S O A R'ımızda, e, I O T tool'larımızda, firewall'umuzun üzerinde yazılan e, policy e, recommended şey, önerileriyle, e, X D R üzerinde aldığımız analitikte biz zaten A I'yi hani on bir yıldır hakkıyla e, kullanan e, bir şirketiz. Peki herkes burada A I ve M L kullanırken hani Palo Alto Networks'un burada farklı yaptığı şey ne? Palo Alto Networks bizim uzun yıllardır çalışan birçok müşterimiz var. Onlar da bileceği gibi biz başlangıcından beri bu işin e, iki bin on sekizden beri, yani bir X D R işi yapılacaksa X D R'ı biz başlatmıştık iki bin on dokuz yılında. Bu işin cloud'da yapılması gerektiği ve bunun başka bir yerde yapılamayacağını söylemiştik. Bunun için de Google'la bir data lake anlaşmamız var. Önder Bey de burada. Biz bu arada Google'ın sadece on üç bin çalışanı olan sekiz milyar dolar ciro üreten dünyanın en büyük siber güvenlik üreticisiyiz. Kendi içimizde çok büyüğüz ama dünyada çok büyük bir şirket değil. Bizden daha büyük şirketler var burada. Koç Holding var, Eczacıbaşı Holding var. Bizden daha büyüksünüz. Fakat biz Google'ın dünyadaki beşinci büyük müşterisiyiz. Ee, dolayısıyla bu hani bizim nasıl bir data warehouse aldığımız ve nasıl bir analitik yaptığımız hakkında size bir fikir vermesi açısından bunu söylüyorum. Ben beşinci olduğumuzu zannediyordum. Bu arada bir bilgi geldi. Birinci de olabilirmişiz diye ama ilk beşte olduğumuz kesin. Dediğim gibi çok büyük scale bir şirket değil. Yani kendi konusunda en büyüğüz ama dünyada çok büyük bir şirket olmamamıza rağmen e, şey, e, çok ciddi anlamda bir cloud kullanımı var. E, dolayısıyla aslında bu machine learning A I konusunda Palo Alto Networks kendini zaten iki bin on dokuz ve öncesinden beri hazırlamış olan bir şirket. Aslında iki bin on üçte Wi-Fi Cloud'da çalışıyordu. iki bin on üçten beri diyebiliriz ona. İkinci konuda data assetleri. Data assetleri konusunda da bizim çıktığımız günden beri e, bir, bir network güvenlik, bir firewall ürünümüzü düşündüğünüz zaman hani bizim hep anlattığımız şey şu oluyor. Ya firewall evet firewall yapıyor ama bizden alacağınız log e, normal bir firewall'dan alacağınız log gibi değil. Bizden çok zengin log alabilirsiniz. Application, D N S, D H C P vesaire. Dolayısıyla biz hep zengin loga inanmış bir şirketiz. Bizim firewall'umuzu da zaten ilk anlattığımız konu budur. Bizim X D R ürünlerimize de bak, Cortex ürün ailemize baktığınız zaman da konunun aynı olduğunu görürsünüz. Bizden neden Cortex diye bir şey duyduğunuz zaman bizim ekibimizdeki arkadaşlardan ilk duyacağınız cümle şu. Çünkü en çok datayı biz alıyoruz. Datayı da öyle yedi gün falan saklamıyoruz. otuz gün saklıyoruz. Ve otuz gün üzerinde analitik yapıyoruz.
Dolayısıyla aslında Palo Alto Networks'un hani Machine Learning ve A I'de kendini farklılaştırmasının temelinde hani Cloud Scale ve Data Asset olayına çok önceden e, adapte olmuş ve buna hazır olarak başlamış olması olarak görebiliriz. Peki e, burada özetle ne yapıyoruz? Özetle şunu yapıyoruz. İki şey yapıyoruz aslında. Biz sizin kendi güvenlik operasyonu yapan arkadaşlarımızın çok zor işleri var. Onlarca yüzlerce ürün üretiyor, yönetmeye çalışıyorlar. Onların işlerini kolaylaştıracak tool'lar yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. İkincisi de kişilerin ve insanların yapamayacağı, insanla müdahale edemeyeceğimiz o kırk dakikanın altında esas konumuz mean time to detect ve mean time, yani yakalama zamanı ve müdahale zamanı ne e, otomasyonla e, bunu insan eli değmeden nasıl kapatırız? Yani özetle yaptığımız iki tane temel iş bu. Şimdi bu iki tane yaptığımız temel işte de e, burada en verdiğimiz örnek bizim kendi otomasyonu nasıl kullandığımız, A I'yi nasıl kullandığımız. E, bizim Palo Alto Networks olarak biraz önce söylediğim gibi e, yüz ülkede on iki bin çalışanımız var. Evet, büyük bir şirketiz ama bizim S O C'miz on kişi tarafından yönetiliyor ve S O C shiftleri sekiz beş bizde. Bizim S O C'mize günde otuz altı milyar event geliyor. E, bu eventlerin e, yüz otuz üç tanesi alert oluyor ve bunların otomasyonla machine learning de diyebilirsiniz, A I de diyebilirsiniz. yüz yirmi beş tanesi otomatik kapanıyor. Biz günlük sadece dünyanın en büyük siber güvenlik şirketi olarak sekiz tane incident'a manuel bakıyoruz ve incident sayımız da sıfır. Bunu yaparken bu arada biz günde üç buçuk petabayttan üzerinde data alıyoruz. Ee, ve o binin üzerinde A I modeli ve e, A I modeli kullanıyoruz. Ve burada da aslında bütün konu şu, e, yani bizim bir olayı yakalama süremiz on saniye, buna müdahale etme süremiz bir dakika. Ee, bir siber güvenlikle ilgili e, bir karar alırken ben artık güvenlik yöneticilerine her şeyi değerlendirebilirsiniz. Acayip detaylı bir konu, çok şekilde bunların hepsi kabul. Bakmanız gereken iki tane şey var aslında günün sonunda. Yani benim nacizane kulübe şeyim. Ben ne kadar zamanda detect ediyorum, ne kadar zamanda müdahale edebiliyorum. Konu tamamen buna geliyor.
Son otuz saniye.
İkinci slaytım da buydu. Hani günün sonunda bu sunumdan aklınızda kalmasının faydalı olacağını düşündüğüm ve hemen görebileceğim. Ya tamam, bu A I hayatımıza girdi ama biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bunun için bu bizim A I checklistimiz. Açabilirsiniz, şöyle bir fotoğraf alabilirsiniz, şey de yapabilirsiniz. Bizim bir defa her şeyden önce e, kendi internal e, A I listemizi bir dokümante etmemiz gerekiyor. E, bizim A I tool'larımızın e, İçerisi ve dışarısı hangi plugin'den nereden nereye ne geldiğini bilmemiz gerekiyor. External register'larımızın, bizim checklist olarak tavsiyelerimizi anlatıyorum tabii ki. External register'larımızın, tamam Zoom'da bir toplantı yaptınız veya Teams'te toplantı çıktısı yaptı veya bir A I bir şey kullanıyorsunuz. Bu sizin e, kullanıcılarınızın maaş veya sağlık bilgisi gibi kritik yerlere gidiyor. Bunların e, A P I'lere vesairelere nereye erişebiliyor? Bunların kontrol edilmesi. Hangi A I tool'ları kullanılabilir, hangisi kullanılmamalı? E, bunların listesinin yapılması ve en önemlisi de bir A I güvenlik polisisi yaratılması gerektiğini düşünüyoruz deyip on iki dakika mı?
Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam geçtim.
<laughs> Çok, çok teşekkür ediyoruz.
Oldu.
on iki dakikadan da erken bitti.
Tamam.
Zaten on dakikamız vardı. Sağ olun Merih Bey.
Çok teşekkür ederim.